Kaptan pilotunuz Fresher konuşuyor. Brookhaven'da premium kazanmak için videonun yorumlar kısmına Roblox'taki kullanıcı adınızı, şu kullanıcı adını nasıl göstereyim? Bak şu Fresher yazın değil, bir A M T C'ne bir yazın. O kullanıcı adınızı yorumlara yazın. Kanala abone olup videoya like atın. Açıklamada linkini verdiğim Roblox grubumuza katıl ve çekilişe katılın. Tam elli kişiye iki yüz yetmiş beş Robux vereceğiz. Tam şu kadar. Tam premium iki yüz yetmiş beş Robux zaten, tam o kadar vereceğiz. Hadi bakayım Brookhaven'a girdik. Anam lan kafam yok oldu. Oğlum oyuna oyuna girdim, karakterim şekil değiştirdi. Dur ben karakteri değiştirip geri geleceğim. Avatarım değişik ama neden böyle oldu? Bir reset çekeyim bakayım. Ayakta öldüm. Normal mi? Ayakta öldüm. Bu ne? Senin boyun neden? Oğlum ben normal değilim. Bana yardım <laughs> et. Hayır benim avatarım böyle değil. O kanatlı rainbow var ya, öyleyim ben normalde. bir elli olsak gene iyi. Oyunda zaten maksimum bir metre olabiliyoruz. Neyse şimdi konumuz var. Şimdi premium alacağız, sonra bakacağız premiumda neler varmış. Bir de ben kendi karakterimi değiştirebiliyor muyum? Ben niye bu kıyafette kaldım? Üf, aa işte budur. Hadi buna dönüştük. Az önce burada disco vardı. Disco şurası mı? Gelsene. Disco vardı. Şu yukarıda, yukarıda bak, şu yukarısı disco. Ama ışıkları kapatarak. Gel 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 gel. Çaktırmadan discoya girelim gel. Aa bu ne? Disco burada değil miydi? Yanlış bir yere mi girdik? Ana. Arabam Dacia çift kal. Dur. <laughs> Dans edebiliyoruz mu arabam Dacia diye? <clears throat> Premium'un var mı İko? Tamam benim de yok ama birazdan alacağım. Sonra premium'da neler var seninle birlikte bakacağız. Şimdi videoda beleş premium nasıl kazanılır onu şey yapacağız. Öğreteceğiz, tamam mı? Sen ne yapıyorsun? Bir emote bana da gösterebilin mi? Sağda wave var. Bu... Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum. <laughs> Lan <laughs> bırak lan beni. Lan üstüme yapıştı bu. Al aşağı at lan. Dur lan seni suda boğacağım. Dur. Lan çık. Bu ne? Okey. E, aa, attım. Okey deyince hatırlıyormuş. Bu ne? Dur gel bakayım. Dur dur bir dakika, hayır. Ona basmayacağım. Sen dur. Dur dur dur. Gel gel gel. Sen gel hele dur. Ha. Nasıl yapıyorsun? Ha. Ha gel üstüme çık. <laughs> Tamam bundan sonra <laughs> video böyle devam ediyoruz. Şimdi videonun içerisinde anlatacağım nasıl kazanacağınızı premiumu. Ama önce ben bir premium almam lazım. Bakalım oyunda neler varmış. Aha otobüs otobüs. Koş koş otobüs gidiyor. Abi oğlum indi otursana. İn lan başımdan in. Koş koş koş. Ha hocam bir dakika. Tamam. Evet giderken premium'a da bakalım. Premium'da nelerimiz var mı? Şöyle premium diyor. Burada birkaç bir şey de var. Ne olduğunu bilmiyorum. Premium nasıl? Ya da ne işe yarıyor? Nasıl alıyoruz? Ha evet. Yok ki. Ben İngilizce oyun. Ben Türkçe'ye çevirmek istiyorum. Anlamadım. Ben anlamadım gene. Sonra anlamayınca kızıyorlar. Tamam. Hmm, P E S kalıcıymış bak bu arada. Bir kere premium aldığın zaman kalıcı oluyor. Hiç gitmiyor. Çok güzel. Özel sohbet rengi diyor. Sohbete mesela şöyle bir şey yazdığımız zaman mavi oluyor. Premium Phoenix mesela şöyle mavi çıktı chatte. Ne oldu? Niye durduk?
İko sen bir otobüs al, sen sürsene. Sen, sen sür. Ben, ben anlatırken sen sür. Bir Brookhaven'da şehir turuna çıkart bizi. Dur yokuş aşağı geri kayar ama araba gel şurada spawn et. İnşallah kaymıyordur yani, öyle bir şey yoktur. Dur. Grafikleri de fullleyelim, tamam güzel. Allah bu ne? Ana karavan dur. Dur dur dur. İçinde gezebiliyor musun karavanın? Bir dakika bekle bakayım. Ha tamam, böyle yatarken bakalım premium'a. Sen devam et hocam. Evet, şimdi yatarken Brookhaven'da geziş keyfi karavanımızda. Ya da dur öne geleyim, öne geleyim. Öne beni, beni almadın beni. Adam dur. Dur öne iyice oturmam lazım. Ha tamam. Sen devam et, ben premium anlatıyorum. Sen premium yokken nasıl bunu aldın ben anlamadım. Neyse. Şimdi premium'u alalım. Yıldızlı evlere erişim diyor. Yıldızlı evler şey premium evlerimiz mi varmış? Normalde ev nasıl oluyor? Öyle bakalım. on bir, on iki. Da şuraya ev yapılamıyor, oturulamıyor diyor. Ev nasıl kuruluyor bana göstersene. Aa dur dur geri gel, geri gel. Geri gel, geri gel, geri gel. Tam geri gel. doksan derece geri gel. Hiç dönmeden geri gel. Geliyor musun? Dur dur kameranın önüne gel. Kameranın önüne. Aa dur biraz geri git, geri git. Şimdi sola gır, sola doğru git. Evin içine gir. Şu an kamerada seni izliyorum. <laughs> Kameraya beni getir. Ha dön. Biraz geri gel. Dön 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 dön. So- sola doğru. Sola gır. Gır sola. Abicim. De, git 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 git. Ha şimdi dur. Sağa gır, geri git. Aynen sağa kırıp geri geri git. Kardeş nereye gittin? Neyse ben ev, ev alınamıyor diyor. Neden acaba? Beklesene bakayım. Çekil. Önümden çekil, kendimi göremiyorum. Heh, tamam. Tamam şimdi buraya geldik. Tıkladık. Hatta şu modda nasıl çıkıyoruz, ben şu an kör oldum. Ha, tamam. Şimdi buraya gelip tıkladık. Bu evi aldık. Kiraçer evin evi yazamıyorum neyse. Burada evler var. Premium evlerde şimdi böyle bir havuzlu ev var. Alamıyoruz premium olmadığı için. Roket alabiliyoruz mu premiumsuz? Ee, neden premiumsuz ben roket alabildim? İko. Ben bu evi değiştirmek istiyorum. Bana yardım et. Gel bir uçalım uzaya gel. Evet. Uzaya gidiş yapıyoruz. Evet bu arada premium videonun sonunda videoyu izleyip de şartları yapan herkesin premiumu olacak Brookhaven'da. Brookhaven'da herkese tam elli kişiye premium vereceğiz ama önce kendim bir alabilirsem. Burada kaldık. Şu evi bir at, şunu bir at. Bu ne? Neyse ben burada uçacağım. Uçursana. Neyse tam şöyleyken alalım premiumu. Bize de böyle yakışır. Şimdi premium dedik. Ev havuzuna erişim. Evimizde havuz olacak. Ondan sonra helikopter sürebiliyoruz. İko beraber helikopter sürelim mi? Nasıl yapacağız abla ona be? Onu yaparız biz, dur. Yıldızlı araçlara erişim. Oyunda bazı araçlar var. Yıldızlı premium. Mesela burada scooter var. Scooter neydi bu lan? Hoverboard herhalde bir şey. Jeep var. Spor araba var. Limuzin var. Polis arabası, A T V var. Bir tane daha Jeep var. Oo, kaliteli araçlar varmış lan. En sonda ne var? En sonda bunlar kilitli. Bunlar niye kilitli? Aa, tank, tank alalım lan seninle beraber. Helikopter alabiliyor mu? Helikopter nerede? Helikopter. Neyse ona bakalım. Şimdi premiumumuzu alalım artık. Dur. iki yüz yetmiş beş Robux diyor premium. Direkt yukarıdan da alabiliyoruz. Ha, yukarıdan alabiliyormuşuz zaten. Hazır mısın? Premium iki yüz yetmiş beş Robux alıyorum.
Ve tak, bu item premium'u aldık. Şimdi ne yapalım? Error verdi. Ev havuzu diye bir şey açıldı. Şimdi hocam bize helikop helikopteri bırak bize. Biz roketle uçmak istiyoruz. Bu roketin girişi nerede? Aha gel lan gel. Vuf, aç bakayım, kapat. Vuf, tamam. Oksijen. Kutsal oksijen. Ha, yüksek. Bütün tuşlara bas. Bütün tuşlara bas. İstanbul'a uçuyoruz. yirmi sekiz, yirmi yedi. Lan geri sayımı başlattık. Otur otur. Kaptan pilotunuz Fresher konuşuyor. Brookhaven'da premium kazanmak için videonun yorumlar kısmına Roblox'taki kullanıcı adınızı, şu kullanıcı adını nasıl göstereyim? Bak şu Fresher yazın değil, bir A M T C'ni bir yazın. O kullanıcı adınızı yorumlara yazın. Kanala abone olup videoya like atın ve çekilişe katılın. Tam elli kişiye iki yüz yetmiş beş Robux vereceğiz. Tam şu kadar. Tam premium iki yüz yetmiş beş Robux zaten, tam o kadar vereceğiz. De biz uçuyor muyuz İko? İko bir dışarıya çıkalım mı? Aman aman nereye? Gel. Gel. Aa, aşağı düştüm. Bana yardım et, yanıyorum burada. Ölüyoruz mu? Dur bir dakika, biz reset karakteri bir atalım. Gene ayakta öldük. Sen yere yine yıkıksın, düştün herhalde. Tamam. Güzel, en başa döndük. Burada oltacılar olta atıyor. Şimdi premium araçlarımıza bakalım. Dur bana bir el... Aha gel. Dur nasıl ateş ediyorum? Dur bir dakika bir dur. Şu tuşa basamadım. Dur önümde tuş var, ona basmak istiyorum. Lütfen dur. Yani her, her seferinde basmak zorunda mıyım? Puf, ben buna basacağım. Puf, hadi savaş. Saldır şu aşağıya in, aşağı in. Bir ev yapalım ya bir yere gel. Aha arkamızdaki evi yapalım. Gel, arkamızda ev var. Şuraya yapalım gel. Nasıl bir ev yapayım? Premiumlu evlere bakalım. Zaten ev sahibi. Ha ev sahibiymişim. Beni... Beni evime götür beni. Hatta tankla gitmeyelim. Dur spor araba alalım. Gel atla gidiyoruz. At, se at sesi çıkar şimdi. Gel. Maksimumumuz otuz ikiymiş. Aha gel. Tık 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 tık. Hiu, at sesi çıkararak gel ama. Tık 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 tık. Ve ayrıca premium alınca oyundaki arabaların hızları falan artıyormuş. Ha dur, bizim evi nasıl bulacağımı hatırladım. Bir tane uzay mekiği var. Ona aha gel gel. Elon Musk'ın evini yaptık gel. Giderken arabayı değiştirelim. Şu var bir de premiumlu araç. Şunu lütfen araçtan iner misiniz beyefendi? Ha, böyle bir motorumuz var. Hızına bakalım. Der yetmiş. Maksimumumuzu girdim. Hazır mısın? Yetiş bana. Hadi bana yetişmeye çalış. Maksimumuzu aldım. Premiumum var. Huhu! Aşağı atla. Ee, yetişemedin değil mi? Ağla. Aa, buradaki uçakları sürebiliyor mu? Helikopter nerede? Premium'da helikopter sürebiliyorsun yazıyordu. Şimdi bizi arkadaşlar kandırmışlar. Bilen varsa yazsın yoruma da, ben anlamadım. Herhalde ben bu uçağı sürebilirim. Aha. İko. İko yanlışlıkla bir uçağa bindim, beni kaçırıyorlar. Kurtar beni. Ee, e, kaptan. Kaptan. Manuel. Manuel kullanıma geçmek istiyorum. Otopilot değil, ben manuelde kullanmak istiyorum. Heh. Ee, nasıl kullanıyorum ben? Lütfen uçaktan çıkmak istiyorum. Biri yardım etsin.
Ha, havaalanına gittim. E, oldu mu şimdi? Ben ben neden kaptanım şu anda? Bırakıyorum lan kaptanlığı. Bıraktım, istifa ettim, dur. Üf üf. İko iko arabama bak be. Üf, premiumun güzelliği, dur. Ben şöyle hızı yetmişe çekelim, dur. yetmiş. Tak. Tık tık. Allah, bir şeyler diyor, ben anlamadım. Uzay mekiğimiz nerede bu tarafta, hemen gidelim. Kim patla diyor. Bırakın evimi. Tamam, ben evimi değiştirmek istiyorum. Şuna mı basacağım? Ev zamanlayıcısı. Ev zamanlayıcısı mı var oyunda? Hmm, oyunda ev zamanlayıcısı varmış. Bir tane ev kurduktan sonra tekrar bir ev daha kuramıyoruz. Onu bekleyene kadar gel. Ne yapalım? Bunlara savaş açalım. Bekle, ben bir elime bir silah alayım da bunlara. Hayırdır kardeş? Evime mi bakıyorsunuz? Evet. Elon Musk konuşma yapıyor, gelin. Dur, havalı bir de Elon Musk aracı var mı oyunda? Ya dur. Allah Allah, bekle beni. <laughs> Evet. <clears throat> Elon Musk konuşma yapıyor. Gelin. <clears throat> Uzaylıları artık dünyaya vatandaşlık vermek üzere yaptık. Sen e, Discord'umuzda da ayrıca kayıt görevlisisin zaten. Ha, bir de söylemeyi unuttum. Roblox'ta dur. Uzaylılara konuşma yaparken bir de şunu duyurumuzu yapmayı unuttum. E, katılmak için yorumlara kullanıcı adıyla birlikte bir kullanıcı adını <laughs> yorumlara yaz. İki, kanala abone ol, like at. Üç, açıklamada linkini verdiğim Roblox grubumuza katıl. O zaman kişi başı iki yüz yetmiş beş Robux çekilişi var da. Şu ya evi ne hale getirdiniz? O da arkadaş ol, gel. Bir de omzuma çık. Hatta dur lan, ben niye senin omzuna çıkıyorum? Bırak beni taşı, zengin olan benim, gel. Al beni omzuna. Al lan. Artık yürümek istemiyorum. <laughs> Tamam şimdi beni. Lan böyle değil. Böyle değil. <laughs> Dur gel. Şimdi uzaya gidiyoruz. Aha, ev zamanla evi değiştirmek için on dakika beklemelisin. Neden? En havalı ev en aşağıdaki ev mi sence? Dur bakayım, bence en havalı ev bu. Hazır mısın? Havalı ev geliyor. Bu sefer dur. Bu eve yakışır bir araba seçmem lazım hemen. Hangisi var? Hangisi var? Dur bakayım. Bu eve ne yakışır biliyor musun? Gel. Bak bu eve bu yakışır. Fazla hızlı değil miyim? <laughs> Mermiler de gel gel evimize bakalım şimdi ya. Şimdi şimdi şimdi. Nasıl kapıyı kitle? Kapıyı kitle kitle. Kapıyı açıkken kitleyince bir işe yaramıyor. Kapat bir kapıyı. Gel gel şuraya, şuraya gel. Gel şuraya, şu köşede dur. Ha şimdi ittir oradan. Çık çık lan oradan. Çıksana. Nasıl girdin oğlum oraya? Kapıyı aç. Ha, şimdi kitle. Oğlum ben şimdi evde tek başına kaldım. Da da da. Tamam, ışıkları açabiliriz. Ha hadi bakayım, ver paraları ver. Ha, evimize girdin kaldın, hadi gel. İki Londırman kasanı soydu. <laughs> Bırak lan. Kapat, bütün kapılar kapalı, evde kaldın. Neredesin? Lan nerede? E evimi, evimi soydu. Evimi soydu. Oğlum neredesin? Evde kocaman ki bulamıyoruz. Lan nasıl çıkmış olabilir dışarıya? Neyse ellerimizi.
Allah Allah. Neyse kapıyı açayım da çıkabilin artık. Gel gel İko. Ev havuzu yaptım gel. Gel yüzelim gel. Oo bak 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 bak. Havuzda disco yapacağım gel. Hazır mısın? Havuza gir. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. <laughs> Ya işte. Geliyorum. Çekil. Çekil buradan gelerek at. Scooter'la daha mı hızlı yüzülüyor lan? Bu nasıl bir salaklık? Süper kahraman çıkış yapayım mı? Bu mu? Dur ben açarım onu. Çekil. Öncelikle sıcaklığı iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı, bin mi? Tamam hadi bin. Binde hamburger ver. Oh, çık aç. Hamburger. Tamam bundan koy. Yandı yandı, alev aldı. Dur. Kız kız ben yanıyorum, suya gir. Suya gir, suya gir. Yanıyor, ben de yanıyorum. Ocağa ateş et. Ocağa ateş et, sönsün. Tamam git şunu söndür. Tamam şimdi yiyebiliriz. Beni bile yaktı bu ateş. Mangal ne güzel olmuştur. Gel ya. Oha şimdi hepsini koydum. yüz derece güzel. Kısık, kısık ateşte yavaşça pişiyor. Kapa diyoruz önce, tamam mı? Kapattıktan sonra dereceyi <laughs> bine alıp kaçıyoruz evden. Yürü. Bakın ne buldum. Helikopter burada şeydeymiş. Polis polis yerinin üstündeymiş. Şimdi tıklıyoruz. İko gel. Uçuyoruz gel. Kasanı soydun Rana. Aga benim kasaları soyup duruyorlar. Uçamıyorum. Nasıl uçuyoruz? Bu ne? Burada bir tuş var. Allah. Taktik ver. Nasıl uçuyoruz? He, soldan hıza basacağız. Bakalım fullleyelim. Tamam. Güzel güzel güzel. Tık tık tık. İyi uçuyoruz ha. Ama bu seksen ise arabanın yetmişi daha hızlı değil mi? Yani atla geçerim bence helikopteri. Aa bizim yeni eve baksana. Gel gel. Bizim yeni eve park ediyoruz aracı gel. İko bu gidişle gebereceğiz. İko yavaş yavaş ölüyoruz İko. İko. İko ölüyoruz. İko atla atla. Ana gel. Hazır mısın? Yeni, yeni evimiz yanmadan bin derecede. Koy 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 koy. Üçünden de koy. Çekil çekil. Kapat çabuk. Evi yanmadan eve bakmamız lazım. Çabuk. Önce dışarıdaki kulübeden bak. Bu ne bu ne bu ne bu ne? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Işıklar yak. Işıklar yak. Enerji tasarrufu no. Enerji tasarrufu yok. Bu ne? Testten çıkıyoruz. Ben de seni niye takip ediyorsam. Bu ne bu ne? Yatak odası. Yattık kalktık. Yattık kalktık. İko ev yamuk. Evet kitabımızı da okuduk. Bilgilendik. İko İko bak bak. İko. Gel gel gel. İko gel. Tüpü suyla doldur. <laughs> Tüpü, tüpü suyla doldur, belki bir işe yarar. Ha tamam gel, doldurdum. Suyunu bitirme gel. Alaturka tuvalet. Abi Alaturka eklenmemişler buraya. Ha tamam şimdi git o ateşi bütün eve yay. Ev patlayana kadar yay o bütün ateşi. Koş koş çık oradan. Buradan da gelebilin. Fark etmez. Yandaki ev bizim değil değil mi lan? Ha? Hadi bakayım. Kalın siz orada da. Dur dur geri git geri git. <laughs> Ben kaldım. İçeriden açılmıyor. Gel hatta bununla gezelim gel. Atla arkama. Bu kızı nasıl atıyoruz? Gel. Attım onu gel. Tamam gel. Oğlum o nasıl bir oturuş? Kız daha güzel oturuyordu arkada. Bu çok hızlı sanki.
Drift atabiliyoruz mu ya? Bana bir helikopter bulsana. Oyunda helikopter yok mu? Burası neresi? Downtown. Ben ben anlamadım. Aa gel lan, havuz varmış zaten burada. Biz niye eve havuz aldık? Bunu yeni mi eklediler? Gerçekte olduğu gibi hav- havuza tersten çıkacağız. Lan bir dur ama bir dur. Tamam. Aa, dur dur. Hadi hadi. Hadi tam şu beyaz yerde duracağım. Ha, tamam, hazır mısın? Şimdi tam dans edeceğim. Atlayacağım. Aa! Tam orada dururken. Aa! Bana bak, bana bak. Oğlum bana ne oluyor? <laughs> Bana ne oluyor? Yüzüşe bak, ellere bak. Adam boğuldu. Suni teneffüs lazım. Bana bak, bana bak. <laughs> Bak bu suda sıçma pozisyonu. Dur bakalım başka ne var? Bu ne? Hadi arkadaşlar, suda spor yapıyoruz. Ev ateş altında, ev yak... Ev, ev yanıyor. Koş. Bizim ev yanıyor. Koş koş, tankla baskına gidiyoruz. Koş. Evim bu değil mi benim lüks ev? Lan ev yanıyor. Çok nasıl söndüreceğiz? Acil taktik ver. Evimiz yanıyor. Söndürme tüpünü aç. Söndür evi. Söndür. Ev yanayı. Televizyonu bırak. Mutfağı kurtar. Aç kalacağız. Koş koş. Aa ben de diyorum ev niye <laughs> yanıyor lan? Aç, bin derecede kapattıydım. <laughs> Dur dur hemen dereceyi kıs. Bütün ev bin derecede yanıyor. Bunlar hala yenir. Yemek çok yanmamış aslında ya. Hala yenir bence. Aa burası daha fena yanıyor. Lan dur. Kasayı soydu. Paralar yanmadı mı? Kasa yanıyor. İnsan bir yardım eder. Sen kasayı söndüre dur. Kasa biraz... Allah, yatak yanıyor. Mutfak alev alev şey banyo. Söndür söndür söndür. Ev güvenli mi? O jacuzzi'miz de varmış burada. Gel gel, jacuzzi var. Evet, sonunda evimizi de kurtardık. <clears throat> Bugünlük de bir videonun da sonuna gelelim. Gün batımına doğru at sürerken videoyu bitiriyorum. İko da evi hala taramaya çalışıyor. İko ocağı bin dereceye al da ev patlasın bu sefer. E, ocağı bin dereceye al, sonra kapat kapağını. <laughs> Sonra yana dursun. Ben gün batımına doğru atımı sürerken videoyu kapatıyorum. Ve bu video garip olarak benim kanalda yayınlanmayacak bir video. Senin haberin yok. Hadi görüşürüz. Hadi kapatıyorum videoyu lan, evimi <laughs> yakma, yeter yeter. Atın zıplayışa bak. <laughs>